Saygıdeğer hanımefendi, Kadem'in kıymetli başkanı ve değerli yöneticileri, ümmetin anası, değerli hocam, yol arkadaşım, her zaman Rabbime yolumu kesiştirdiği için hamd ettiğim çağımızın sahabesi, <laughs> kendilerini sizlerin huzurunda, sizlerin adına saygı ve muhabbetle selamlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı hayırlara vesile olan, buradan çıktığımızda topluma, ailemize, evlatlarımıza daha hayırlı birer anne, birer eş, birer ailenin temeli olmamıza vesile olacak bir toplantı olmasını diliyorum. Efendim, bana İslam'ı tek kelimeyle ifade eder misin diye sorduklarında demiştim ki, edep. Peki bir kadına yakışan üç tane hasleti söyler misin dediklerinde de edep, edep, illaki edep demiştim. Yaratılmışların en muteberi olan, en makbulü olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olma şerefine hasıl olmuş insanoğlunun, İslam ümmetinin kadın temsilcisi olmaktan ömrümüzün sonuna kadar gurur duysak, onur duysak ve bunun bedelini ödemek için alnımızı ömrümüzün sonuna kadar secdeden kaldırmasak yine de ödedik, artık ödedik diyemeyiz. Rabbim bizi sahip olduğumuz bu değerlerin kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Kadın olmak dünyada nimetlerin, bir insana sunulabilecek nimetlerin en mükemmeli. Hele de İslam'da kadın olmak bu dünyada sahip olunabilecek en büyük şereflerden birisi. Tabii kıymetini bilene, tabii manasını bilene, idrak edebilene. Rabbim idrak edebilenlerden, bilenlerden, bildiğini hayata geçirebilenlerden ve bunu tebliğde vazifesini yapabilenlerden kılsın bizi inşallah. Kadın demek, iman demek. Kadın demek, İslam demek. Kadın demek, vefa demek, muhabbet demek, merhamet demek. Bana merhamet nedir tanımla deseler, annelik derim. Rabbimin yarattığı en kıymetli varlık olan insanlar içerisinde merhamet ve muhabbetle yoğurarak dünyaya sunduğu Bu cinsin, bu neslin bir temsilcisi olmanın gururunu hep yaşadım. İnşallah ebedi alemde onun huzuruna çıktığımda alnım ak, başım dik, bunun hesabını verebilenlerden olurum. İnşallah sizlerle beraber bu gururu Kevser Çeşmesi'nin başında birlikte yaşayanlardan olurum. İnşallah sizler beni yanınıza kabul edersiniz o mübarek günde. Dualarınızı, o temiz ağızlarınızdaki dualarınızı eksik etmezsiniz. Kadın olmanın inancımızdaki en büyük sorumluluğu, Rabbimin İslam'ı, imanı, doğruluğu, tevhide giden o yolda hakkıyla götürebilecek biz kadınlara verdiğini hatırlayarak bu vazifeyi yerine getirecek gelecek nesilleri yetiştirmemiz açısından bize verdiği sorumluluğu bilerek mutlaka ömrümüze devam etmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, çok büyük sorumluluklarımız var. Dünya hayatında bir Müslüman kadın olarak elbette ki işimizi, vazifemizi, Rabbimize olan vazifemiz yine edebin en önemli göstergesi olan ibadeti mutlaka hayata geçireceğiz. Ama ve lakin unutmamamız gereken, mutlaka hayatımızın her dönemine nakış nakış işlememiz gereken temel vazifemizi mutlaka idrak edeceğiz. Nedir bu? Evlat yetiştirmek. Bu milletin, bu devletin tesisinde en önemli rolü oluşturacak olan geleceklerimizin temsilcisi ve aynı zamanda dünya yaşadığı sürece var olacak imanımızın, bu dinin temsilcisi evlatları yetiştirebilmenin, o önemli vazifenin idrakinde olabilmemiz gerekiyor. Bu vazifeyi de, bu en önemli vazifeyi de Rabbim bize vermiş. Biz temel olarak ne iş yaparsak yapalım, hangi vazifeyi görüyor olursak olalım, en önemli görevimizin annelik, en önemli vazifemizin eşlik olduğunu unutmamamız gerekiyor. Şununla bitirmek istiyorum. Hayatım boyunca Rabbim bana dünyalık her türlü nimeti verdi, hamdolsun. Çok iyi bir öğrenci oldum, hamdolsun. Çok iyi bir ailem oldu. Hekim oldum. Çok sınavlarda büyük başarılar gösterme imkanım oldu. O ortamı bana Rabbim sağladı ve hekimlik yaptım. Öğretim üyeliği yaptım. Doçent oldum, profesör oldum.
Belli bilim dallarında ana bilim dalı başkanlığı yaptım, vekilliği yaptım, idarecilikler yaptım, sivil toplum kuruluşlarında çok önemli vazifeler yaptım. Bu şehrin bana verebileceği en dünyadaki en büyük onur olan Elazığ ilini temsil etme görevi, milletvekilliği vazifesi yaptım. Ama ve lakin hepsi bir yana, yaptığım en makbul, en muteber, asla karşılığını ödeyemeyeceğim vazifem anneliktir. Hamdolsun tattırana. Rabbim hepimize hakkıyla tadan, hakkıyla bu vazifeyi yetire, yerine getiren hanımlar olmayı nasip eylesin. İslam'da kadın olmak çok zor derler. İslam'da kadın olmak o kadar kolay ki. Yeter ki edep çizgisinden ayrılma. Yeter ki adab-ı muaşereden ayrılma. O da çok kolay. Edebi bırakmazsan tevhide ulaşırsın. Ben de sizlerin edep çizgisinden ayrılmayan bu makbul topluluğun kendileri gibi nesiller yetiştirmesini Rabbimden niyaz ederken, ederek aynı zamanda sözü sözün ustasına bırakmak istiyorum. Katıldığı için sizler adına değerli hocamıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olan bir toplantı olur. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.